Merhaba millet. FIFA 17 Liverpool kariyerimize hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlayacağınız gibi Swansea City mücadelesinde kalmıştık ve FA Cup yarı finalindeyiz. Swansea ile karşılaşacağız. Çok önemli bir maç çünkü eğer bu maçı geçersek finaldeyiz ve sezonun sonuna artık çok yaklaştığımızın göstergesi. Biliyorsunuz ki FA Cup yarı finali ve arkasından hemen bir hafta sonra neredeyse final maçı geliyor. <clears throat> Şöyle bir takvimi göstermek istiyorum sizlere. Ben de bakayım bir hatırlayayım. Bu arada önceki videomda anket yapmıştım. Hatırlarsanız demiştim ki maçların hepsi simüle mi edilsin yoksa önemli maçlar yapılsın mı? Yani önemli maçlar değil de yoksa maçlar yapılsın mı dedik. %70'e yakın, %60, %70 civarında bir simüle edilsin kararı çıktı ama yorumlarda görüyorum ki önemli maçların simüle edilmemesi, önemli maçların oynanması görüşü var. Ankette daha farklı durum ama genelde yorum atıyor herkes. Ankete çok fazla kullanıcı katılmamış gibi gözüküyor şu anlık. Ben onu kontrol etmeye devam edeceğim ama bugün aynı anketi bu videoda da yapacağım. Yine aynısını soracağım. Bu sefer lütfen herkes ankete katılsın. Hiçbir tane yorumu dikkate almayacağım. Sadece anket dikkate alınacaktır. Lütfen herkes ankete katılsın ve görüşünü belirtsin. Ben önemli maçların <clears throat> oynanması taraftarıyım. Önemli maçlar bize keyif veriyor. Moda sokuyor. Ama hani her bölüm mesela işte bir maç oynanacak veya iki maç oynanacak diye bir kaide yok. Önemli maç gelmez. İşte Everton mücadelesi yok. Bakalım mesela bugün ne var? İşte Watford var, Southampton var, West Ham var, Middlesbrough var. Mesela bunlar oynanmaz ama işte araya bir tane Manchester United gelir, Manchester City gelir. Bunlar oynanabilir bence benim kanaatimce. Mesela işte yarı finali geçerse takımımız, simüle edeceğiz yine. Geçerse final maçını çıkıp kendimiz oynayıp en azından kupayı kendimiz kaldıralım. Veya Middlesbrough mücadelesinde de işte final maçı olduğu için şampiyon olabilirsek kupa kaldırmak için o maça da çıkacağız. İnşallah buna sahip oluruz. Bu şampiyonluğu gerçekten ilk senemizde kaldırmayı çok istiyoruz biliyorsunuz ki ve takımımız da çok iyi gidiyor. Şimdi dilerseniz Swansea karşısında oynayacak ilk 11'imizi belli edelim. Sturridge'le başlayalım bu maç. Ondan sonra Eriksen'in yerine Coutinho. Kimmich oynasın. Tamam, Kimmich oynasın. Bir de orta sahaya şimdi Jordan Henderson'ı koyalım bu maç. En azından biraz daha orta sahayı sağlama alalım. Onun haricinde Oxford oynasın mı? Oxford oynasın, tamam. Bu maçta Oxford'u oynatalım.
Ya da bu maç hiç riske atmayalım. Joel Matip'i oynatalım. Hiç riske atmayalım. Hiç gerek var mı? Bence yok. Tabii ki futbolcular oynaya oynaya geçecek ama bu yarı final mücadelesi ve yarı finalde de ben elenip gitmek istemiyorum. Buraya kadar gelmişken yarı finalde elenip gitmeyelim. Markovic Lallana'nın yerine oynayabilir bence. Oynayabilir derken belki oyuna girer ve bence takımımız gayet iyi. Bu şekilde Swansea City karşısındaki FA Cup yarı final mücadelemize çıkalım. Çok merak ediyorum neler olacak. Bu arada bir mikrofon siparişi verdim. Bu hafta içinde en geç elime ulaşır diye tahmin ediyorum. Artık çok daha kaliteli bir ses alabileceğiz derken ben yanlışlıkla bastım. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Hadi çocuklar be. Hadi be oğlum. Rakibimiz çok güçlü değil. Eric Dier'ı var. Leroy Fer'leri var ve Jordan Henderson attı. Jordan Henderson attı. Böyle kimi ulan oynatsam mı acaba dediğim adam gol atıyor. Oh be, güzel, tamam. Tamam. İkinci yarıdayız. Şu anda hala 1-0 öndeyiz. Bu arada Oxford girdi Jonathan Tah'ın yerine. Niye böyle bir değişiklik yaptı hoca bilmiyorum. Ve Marcus Rashford attı. 2-0 kazanıyoruz. Finaldeyiz. FA Cup'ta finaldeyiz. Bu sene inşallah FA Cup'la birlikte Şampiyonluk Kupası'nda kaldıracağız. Final maçı tabii ki önemli ama en azından çıkmayı, yani final maçında oynamayı garantiledik. Final maçına çıktık. Kingsley Owusu'muz var biliyorsunuz ki artık 5 maç oynama ihtimali yok gibi gözüküyor. Bütün maçları oynatabilmem lazım bundan sonra ki zaten 5 puan yükseltemedik kendisini biliyorsunuz ki. Görevde 5 overall yükselt ve 5-4 4 maçta mıyız? 5 maçta mıyız? Sonradan ya da oyuna aldığın işte sonradan oyunu al ya da ilk 11'de başlat gibi bir görevimiz vardı ama onu yapamayacağız büyük ihtimal. Zaten uzun vade hedefi miydi? Ha yok öndeliği düşüktü. Yani çok önemsemiyorlardı ama yaparsak da iyi olurdu. Neyse, 85 menajer puanımız var. Bence çok çok iyi. Güzel gidiyoruz. Kişisel bir şey değil hocam. Ülkeyi sevmiyorum. O kadar. Dil konusunda sıkıntım var. Ayrıca yemeklerden ve buranın sosyal hayatından nefret ediyorum. Buraya alışmam söz konusu değil. Kulüpteki herkes bana çok nazik davranmış olsa da bence en iyisi bir an önce ayrılmam demiş Alberto Moreno. Benim en sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Gitmesini hiç istemiyorum. Hiç hiç istemiyorum gitmesini. Ne yapacağız bilmiyorum. Bakacağız duruma göre artık. Yüksek miktarda para gelirse neden satmayalım? Değil mi? Bence öyle. Şimdi Jonathan Tah yorulmuş. Buraya Oxford'u çakalım. Onun haricinde Klavan vardı. Klavan neredesin oğlum? Tamam. Ay yok. Eric Bailly. Eric Bailly gelmiş. Ama onu ilk 11'de oynatmayacağım. Eric Bailly kaç yaşında lan sen?
23 yaşında. Daha genç. Daha yükselebilir. O yüzden Matip de genç aslında. Matip de 25 yaşında ama ben burada Eric Bailly'i oynatacağım. Klein Moreno ikilisi sağ bek, sol beklerimiz, full beklerimiz Kimmich, Henderson, Coutinho orta saha üçlümüzle oynayacağız. Daniel Sturridge'in yerine bu maç Rashford'u koyacağım. Önceki maç güzel bir gol atmıştı kendisi. Buraya da Lazar Markovic çakalım. Bence takımımız gayet iyi. Hemen maçımıza geçelim. Lig maçı biliyorsunuz ki ligde liderliğimiz sürüyor ve sağlam bir puan farkımız var. Görmüş olduğunuz gibi bir maç eksiğimizle 5 puan farkımız var. Crystal Palace karşısına çıkacağız. Kendi sahamızdayız, taraftarımızın önündeyiz ve hemen simüle ediyorum. Haydi bakalım çocuklar, kolay gelsin. Arkama yaslandım. Takımıma güveniyorum. Bu takım her şeyi başarabilecek takım. Rashford golünü attı ve Puncheon'dan da anında gol yedik 9 dakika sonra. Of of, bu maç galip gelelim, rahatlayalım. Lazar Markovic attı. Alberto Moreno bu arada bilerek mi kırmızı kart gördüm bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şu maç bir bitsin, görüşeceğiz seninle. Lazar Markovic'in golüyle 2-1 kazandık arkadaşlar. Tabii ki Oxford'un golünü de unutmamak lazım ama 1-1'den sonra gelen gol her zaman daha değerli oluyor. Nedense. Hop, bir dakika. Kalan gün diyor. Dur dur. Simülasyonu durdur. Heh, tamam, güzel. Oğuzsu'yu çıkartacağım. Buradan Oğuzsu'yu çıkartacağım. Sildim. Kimi koyabilirim? Kim var? Oxford'umuz var, Moore'umuz var, Dembele'miz var ve Marcus Rashford'umuz var. Emre Mor'a biraz daha mı versek, biraz daha mı abansak bilemedim. Joshua Kimmich'e de bir şeyler çakabiliriz. Eric Bailly'e yapalım. Ya da Jonathan Tah. Bilemedim ya. Bilemedim. Bilemedim vallahi. Şu an çok fazla kararsız kaldım. Çok kararsız kaldım. Memphis Depay da hala gelişim aşamasında olan bir genç. Ama Ousmane Dembele'miz de var. Kimmich'e yapalım. Yani orta sahada bir oyuncu geliştirmek istiyorum. O da Joshua Kimmich olsun. Kimmich'e şöyle dribbling versek mi? Dribbling verirsek en azından dayanıklılığı falan da artar. Ve dribbling'e ihtiyacımız da var. Orta dribbling yapsın Joshua Kimmich. Bakalım nasıl bir antrenman sonucu çıkartacak bize kendisi. Oo, A yaptı. Helal olsun ve 82'ye yükselttik kardeşimizi Joshua Kimmich. Orta sahamızın temel taşlarından birisi olacak inşallah önümüzdeki sene. Orta sahaya zaten daha kimseyi almayı düşünmüyorum biliyorsunuz ki. Öküz gibi orta sahamız var. Şişti orası. Bir ofise bakalım.
Gençler kadrosu. Gençler kadrosu var. Türkiye'den teklif gelmiş ama ben herhangi bir milli takım yapmayı düşünmüyorum. Alberto Moreno biliyorsunuz ki bir maç önce, yani bu maça çıkmadan önce bize burayı sevmediğini, gitmek istediğini, ayrılmak istediğini söyledi. Ancak bir sonraki maçta gitti, kırmızı kart gördü. Bunun bu mesajla bir ilgisi var mı? Bu düşünceyi kanıtlamak için mi yaptı sizce? Ne diyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Böyle bir komplo teorisi attım ortaya. Eğer böyle bir şey varsa kadro dışı bırakacağım. Siz ne düşünüyorsunuz? Kadro dışı bırakıp önümüzdeki sezon satacağız Alberto Moreno'yu. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Benim komplo teorim bu. Yardımcılarım olarak sizlere danışıyorum. Sizce ne yapmalıyım? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Hocam ne yalan söyleyeyim, 20 oyuncu baktınız duyunca kaygılandım. Neyse ki bunların hepsi spekülasyondan ibaretmiş. Gösterdiğiniz sabır ve verdiğiniz güvence için teşekkürler demiş Sadio Mane. Sadio Mane'yi severiz ya. Severiz genci. Şimdi bizim hangi maçlarımız var? Önümüzdeki maçlara bakalım. Watford, Southampton, West Ham ve Middlesbrough maçımız var. Üstüne Chelsea ile FA Cup finali oynayacağız. Tamam. Bir hafta değilmiş. Yaklaşık bir ay sonra Chelsea ile maçımız var. Ben bugün ne yapacağım? West Ham'a kadar bütün maçları simüle edeceğim. West Ham maçına kadar bütün maçları simüle edip zaten şampiyon olup olmayacağımızı görürüz. Şimdi Alberto Moreno'nun yerine bir sol bek Gomez'i koyalım. Gomez'i koydum. Güzel. Lazar Markovic'in yerine bu maçta Dembele'yi koyacağım sağ kanada. Ama şimdi Sadio Mane de oynuyor be. Sadio Mane yükselişteymiş. Sadio Mane kalsın. Rashford golünü attı biliyorsunuz. O da oynayacak. Coutinho'nun yerine bu maç Eriksen'le başladı. Eriksen de 87 olmuş. Huhu. Eriksen. Wijnaldum 83 olmuş. Wijnaldum'u koyalım bu maç. Onun haricinde başka kimseyi kadroya almayı düşünmüyorum. Eric Bailly ve Reece Oxford var stoperimizde. Gol yiyeceğiz ama ben Reece Oxford'u koyacağım. Yine sol bekten yana yine sıkıntımız olacak. 71 overall'lı bir kardeşimiz var. Biliyorsunuz ki Gomez'imiz var. Bir de 70 overall'lı Oxford'umuz var ama ben güveniyorum çocuklara. Yapacaklardır. En iyisini başaracaklardır ve yine simülasyona başladık. Hadi bakalım. Amrabat oynuyor mu? Amrabat oynamıyor. Yedeklerde. Amrabat yedeklerde. Rashford yine attı golünü. Marcus Rashford genç yeteneğimiz, genç İngiliz forvetimiz golünü atıyor.
Pereira'dan gol yedik. Of, yapmayın be. Hadi atın. Atın oğlum bir tane. Bir tane, bir tane, bir tane. Gomez attı. Sol bekimiz golünü atıyor. Aman Allah'ım. Alberto Moreno giderse gitsin hocam. Ben oynarım dedi. Ve çıktı. Gomez golünü attı. Helal olsun lan çocuk sana. Helal olsun lan çocuk. Vay be. Vay be. Alberto Moreno'nun yerine oynattığımız çocuk 71 overall'lık Gomez gitti golünü attı ya. Ve bize galibiyeti getirdi. Ulan helal olsun sana. Şimdi yönetim kurulumuzdan bir mesaj var. Hedeflerden uzanız diyor. Sezon başında konuştuğumuz üzere altyapı yatırım kulübümüz için önemli bir hedefti. Şu an için görünen o ki bu hedefe ulaşamayabiliriz. Lütfen koyduğunuz spesifik hedeflere yeniden göz atın ve onlara ulaşmak için elinizden geleni yapın demiş. Canım benim. Ben bütün görevleri yaptım. Marka değerini 120 milyon euro forma satışlarından kazandık. Uzun süreli 3 sezonda basın gelirleriyle 380 milyon kazan demiş. Uzun vade zaten. Yurt dışında başarı. Şu organizasyona katılmak kazan. Champions Cup kazanacağız zaten. Yurt içinde başarı. Premier Lig Şampiyonlar Kupası'na katılma hakkı kazan demiş. Tamam, zaten o herhalde yani Şampiyonlar Ligi, FA Cup finaline kal, başardık. Uzun süreli de 2 Premier Lig sezonunda lig şampiyonluğunu kazan. Yani iki sezonda bir kere mi şampiyon oluyor yoksa iki sezonda da iki kere mi diyor, onu anlayamadım. Kulübün değerini iki sezonda %10 arttır diyor. Şu an %40'tayız. Bilmiyorum. Altyapı düşük öncelikteydi biliyorsunuz ki bunu da yapmamışız. Yani 5 as takım maçında oynatamayacağız artık. Ama yapacak bir şey yok. Bence çok çok önemli bir şey değil. Önümüzdeki sezon ama inşallah arttıracağız. Bence. Southampton maçımız var. Biliyorsunuz ki önemli lig maçlarımızdan bir tanesi. Artık bence şampiyonluğumuzu garantiledik. Bana öyle geliyor. Şu Wijnaldum'un yerine Eriksen'i koyalım. Eriksen oynasın. Bu maç Rashford yine oynayacak. Rashford oynayacak çünkü Rashford her maç gol atmaya başladı. Ve hoşumuza gidiyor bu durum. Biliyorsunuz ki genç İngiliz forvetimiz gol attıkça bizim böyle bir içimiz ürperiyor. Bu maç Emre Mor'u sol kanat oynatacağım. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Hatta sağ kanat oynatayım. Dembele'yi de sol kanat oynatayım. Emre Mor bu maç sağ kanat oynayacak. Gol atar mı? Bu maç Gomez'i de ilk 11'de oynatacağım. Biliyorsunuz ki geçen maç gol attı. Ve galip takımı ben genelde bozmayı sevmiyorum. Galip takımı değil, gol atan adamı çıkartmayı hiç sevmiyorum. O yüzden Rashford her maç gol atıyor ve adam çıkmıyor yani. Adam formayı aldı, vermiyor. Şu an <clears throat> 8 puan farkımız var ikinciyle. Bence artık %100 şampiyonuz gençler. Başka da bir şey söylemiyorum. Emre Mor'u sağ kanat oynatıyorum bu maç. Bakalım nasıl bir performans olacak. Gerçi burada oyuncuların işte oynadıkları performansı göremiyoruz. Sadece gollerle. Yani asistleri bile tam olarak göremiyoruz sanırım. Kovalenko'dan gol yedik bu arada, berbat. Dembele attı. Osmane Dembele attı 29. dakikada, helal olsun çocuğum sana. <clears throat> Kime oyun alsam gol atıyor ya. Emre Mor! Emre Mor golünü atıyor. İki kanadımızdan da gol geldi. Emre Mor'un golü 2-1 öne geçirdi bizi Emre Mor. Dayanın çocuklar. Dayanın oğlum hadi ve kazandık. Emre Mor'un golüyle Osmane Dembele ve Emre Mor işbirliği. İki Dortmundlu genç. İkisini de sezonun başında değil devre arasında kadromuza kattık ve takıma harika uyum sağladılar. Emre Mor'a zaten Emre Mor'a ve Osmane Dembele'ye özel ilgimiz var. Biliyorsunuz ki antrenmanlar uyguluyoruz. Aynı şekilde Oxford, Rashford ve Joshua Kimmich'e de uyguluyoruz. Emre Mor 70 overall'a dayandı neredeyse. O da fena gelişmedi. 66 mıydı 67 miydi geldiğinde? Tam hatırlamıyorum. 66 idi galiba. Şu an 68. Ama daha fazla şey gelişmiyor Emre Mor'un driblingi falan. Onu bizim değiştirmemiz lazım. Ben dayanıklılık olsun diye basıyorum. Biliyorsunuz ki Emre Mor'un en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi dayanıklılık. Dayanıklılık olsun diye basıyorum. Emre Mor'u zaten forvet oynatmayacağız. Emre Mor kanat bizim için. Kendisini kanatta düşünüyorum. Bu arada West Ham United maçı var. West Ham maçı öncesi bir şeyimiz var. Basın toplantımız var. Onu yapalım hemen. Ve şu oyuncu antrenmanlarında uygulamak istiyorum. Sadece Emre Mor'a yaptığımız antrenmanı değiştireceğim arkadaşlar. Onun haricinde başka yapacak bir şey yok. Topa sahip ol değil artık, dribbling yapmayacağım. Biraz daha şut çalıştıralım. Bitiriciliği çok kötü çünkü. Burada herhangi bir dayanıklılık söz konusu değil. Dayanıklılık arttırma. Fırsat yaratma değil de kafa da değil. Şöyle orta yok mu ya? Ha, uzaktan şut. Şut gücü voley. Bana bitiricilik lazım. Tamam, biraz bundan mı yapsam? Nokta atışı mı yapsak? Bilemiyorum ki ya. Hadi bakalım nokta atışı yapalım. Ne yapacak Emre Mor merak ediyorum. Nokta atışında. Emre Mor C yaptı. Bence gayet güzel. Gayet iyi. Bitiriciliğini şöyle biraz 75, 76, 80'e dayarsak gerçekten Emre Mor bizim için çok çok önemli bir futbolcu olacak. Hızı zaten iyi. Dayanıklılığını da arttırmamız lazım. O da nasıl artacak bilmiyorum ama lan bu son maç değil değil mi West Ham maçı? Basın toplantısı var ama değildi sanırım. Middlesbrough maçı vardı. Şöyle Sinirlendirmeyeceğim de takımı öveceğim. Artık takımı övmenin zamanı geldi. Bütün sene motive ettik, motive ettik, motive ettik. Yılmadık, motive ettik takımımızı ve artık övmenin zamanı geldi. Artık övmenin zamanı geldi. Takımımız çünkü çok çok önemli bir şey başardı. Bu genç kadroyla görmüş olduğunuz gibi şu anda oynayan takımda en genç oyuncuya bakmak istiyorum. Karius 23 yaşında. Bailly 23 yaşında. Reece Oxford 18 yaşında. Gomez 19 yaşında. Klein 26 yaşında. Eriksen 25 yaşında. Coutinho 24 yaşında. Kimi 22 yaşında. Rashford 19 yaşında. Dembele 20 yaşında. Mor 19 yaşında. Gerçekten maksimum 26 yaşında oyuncumuz var ve takımın yaş ortalaması 23. Yani göz kararı 23 olarak düşünüyorum. Şimdi şurada yaşlı olarak Daniel Sturridge'imiz var. Bütün sezon oynadı. Wijnaldum 26 yaşında. Evet. Sadio Mane o da genç sayılır. 25 yaşında. Jonathan Tah 21 yaşında. Bütün sezon oynadı. Lazar Markovic 23 yaşında. Jordan Henderson yaşlı gibi gözüküyor ama 26 yaşında kendisi ve takımın en tecrübeli oyuncularından bir tanesi. Yani düşünün takımın tecrübe ortalaması ama bu takım her şeyi başarabilecek güce sahip olduğunu düşünüyorum ben. Kesinlikle Şampiyonlar Ligi'nde kazanabiliriz. 1-2 takviyeyle tabii ki. Ama gençlerimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Şampiyonlar Ligi'ni genç kadroyla kazanmak zor gibi gözüküyor. 1-2 tane futbolunu kanıtlamış, artık ne yapması gerektiğini çok iyi bilen, bu maçlara defalarca çıkmış, bu tecrübeleri defalarca edinmiş oyunculara da ihtiyacımız olacak. Bunu da devre arası diyorum, yaz transfer sezonunda halledeceğimizi düşünüyorum. Biz devre arasında şey yapmış mıydık? Önümüzdeki sezon kontratı bitecek oyuncular almış mıydık? Gerçekten hatırlamıyorum. Sizlerden şimdiden başlarsınız zaten bana transfer önerileri vermeye. Hepinizden transfer önerileri bekliyorum. İkinci sezonumuz öncesinde. Ama ondan önce hemen West Ham mücadelesine geçmek istiyorum. Takımımız aynı. Bir önceki maçın kadrosunu kesinlikle bozmadım. Aynı kadroyla oynuyoruz. Hadi bakalım neler yapacak takımımız. Yine Emre Mor ve Ousmane Dembele'miz iki kanatta. Bakalım bu sefer gol atabilecekler mi? Yoksa o sadece bir şans mıydı? Lanzini'den gol yedik bu arada. Hadi çocuklar. En azından yenilmeyin. En azından berabere kalmanızı istiyorum. Marcus Rashford attı. Marcus Rashford attı. Gökhan Töre'den gol yedik, yapmayın. Hadi be.
81'de Gökhan Töre'den gol yedik. Neyse, moral bozmayalım. Kesin şampiyonuz zaten, artık çok da önemli değil. Sadece namağlup, zaten namağlup gitmiyorduk da belli bir süredir yenilmiyorduk. Bizim için önemliydi. James Milner. Alırsın canım benim, 31 yaşındasın. Seni gönderebilirim James Milner. Sen de bu takımın senelerdir bir parçasısın ama seni de gönderebiliriz. Yapacak bir şey yok. Kalan gün diyor, biz şu an antrenman yapamıyoruz değil mi? Aynen yapamıyoruz. Şöyle bir Middlesbrough maçı gününe simüle ederken bölümümü noktalamak istiyorum arkadaşlar. Güzel bir bölüm oldu. Takımımız güzel şeyler başardı. Genç takım oyuncusu ayrılmak istiyor. Bugün bir haber aldım. Abu Benzai birinci takıma çağrılmaya hazır olduğunu düşünmesine rağmen çağrılmadığı için bizimle sözleşmesini feshetmek istiyor. Görüşürüz. Hiç ben umurumda değil. Hiç umurumda değil. Önümüzdeki sezon halledeceğiz zaten o işi, biliyorsunuz ki. Evet millet, güzel bir bölümdü. Şampiyonluğumuzu garantiledik. Önümüzdeki bölüm Middlesbrough ile maça çıkacağız ve Emre Mor'u ilk 11'de ben denemek istiyorum. Kendim denemek istiyorum. Olur mu olmaz mı diye bakacağız. Tabii ki hani yetersiz gelirse Emre Mor'dan vazgeçmeyeceğiz ama en azından belki bize nasıl diyeyim, önümüzdeki sezon güzel olacağını sinyalleri verirse bizi daha çok heveslendirebilir önümüzdeki sezon için. Yani ona göre belki genç yatırım yaparız ya da yapmayız. Bilmiyorum. Ama sizlerden bu bölümden itibaren güzel oyuncu önerilerinizi bekliyorum. Takımımıza uyacak oyuncu. Yani klişeleşmiş oyunculardan bahsetmiyorum. İşte şu genci al abi, bu genci al, şu şöyle gelişiyor, böyle gelişiyor dan bahsetmiyorum. Bizim zaten genç oyuncumuz var biliyorsunuz. Benim sizden istediğim şu. Takımımızı güzelce analiz edip, yani bir yardımcı antrenör edasıyla takımı güzelce analiz edip nerede neye ihtiyaç var? Sağ bek mi ihtiyaç var? İşte sol bek yedeğine mi ihtiyaç var? Orta saha yedeğine mi? İşte sol kanat mı, sağ kanat mı, santrafor mu? Onu tamamen sizin <clears throat> becerilerinize bırakıyorum. Önümüzdeki bölümde gelen yorumlardan en beğendiğimi kesinlikle videoda okuyacağım. Sizlerden bunu bekliyorum. Futbol ilginizi, bilginizi biraz da olsun ölçmek istiyorum. Ne kadar futbol takip ediyorsunuz? Ne kadar futbola klişelerle değil de ne kadar analiz yeteneğinizle bakıyorsunuz. İşte şu kanatta eksik var bak, son mesela 70'ten sonra gol yiyorsun. Demek ki orta saha düşüyor mu abi acaba? Veya işte sol, zaten sol beki sağ beki göremeyiz de en azından görebileceğiniz kadar bana yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Kesinlikle çok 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 güzel olacak. Eminim bundan. Bekliyor olacağım. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz beğenilerinizle serinin hızı artıyor ya da azalıyor.
Evet millet, umarım eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.